Şu işe bak be. Kendi bebeğimiz olacak, ona bile sevinemiyoruz. Bu Sultan Ana bizi mahvetti ya.
Hep benim yüzümden. Kendimi asla affetmeyeceğim. Yani ben Sultan Hanım'ı kızdırmasaydım tarlaları benden alıp o herife vermeyecekti. Ama şunu unutmayın. Sultan Hanım'ın bu tarlaydı, inekti falan bu işlerden bir yılda kazandığı parayı benim İstanbul'daki kliniğim bir ayda kazanıyor.
Kaan, kendine gel. Ne yapıyorsun?
Ay asıl sen kendine gel. Abam gibi dürten oldun ha.
Sus kız.
Ay baba sen de mi dürten oldun ya?
E, <clears throat> e, neyse, e, dürtmeleriniz bittiyse ben lafa devam edeyim ha.
Devam edin, devam edin.
E, bugün yaşanan olay benim için asla bir yenilgi değil. Bugün yaşanan olay bizim için çok yakın zamandaki bir zaferin habercisi. Ve ben inanıyorum ki biz günün birinde bütün bu olaylardan zaferle ayrılacağız.
Ha, inşallah, inşallah.
Ee, nasıl olacak bu iş?
Bilmiyorum.
Nasıl yani? Ne?
Ama gerekirse giderim. O yandaki köyün bütün arazilerini satın alırım. Yine de vazgeçmem, asla pes etmem.
Ay, <laughs> Kaan'cığım abartma istersen kardeşim.
Ne, ne abartması canım? Niye? Yani parasıyla değil mi ya? Allah Allah. Ee, neyse. Ablacığım biz o zaman izninizi isteyelim, ee, gidelim.
Evet, kalkalım artık.
Yok canım ya, ya o, o otursaydınız.
Aa, olur mu Kaan Bey oğlum, oturun açıkta.
Yok yok kalkalım, ee, kalkalım. Evet. Ee, ama damadınız olarak benden size bir tavsiye. Hı. Şimdi aileye yeni bir birey geliyor.
Ee,
O yüzden ne yapalım? Moralleri yüksek tutalım. Yüksek.
tutalım, tutacağız, tutacağız, tutacağız.
Ha, ve hatta bugünün anısına yeni gelecek olan çocuğun adını Zafer koyalım.
Tövbeler olsun.
Ay.
Tövbeler olsun. Koyacağız, koyacağız.
Hadi biz kalkalım artık.
Evet, bize
<laughs>
Hadi bakalım.
müsaade. Zafer!
Oldu, iyi geceler.
Zafer. Olacak, olacak. Koyacağız, koyacağız. Güle güle, güle güle. Ya nasıl olacak anlamıyorum.
Ey baba ya duymadın mı sen ne dediğini? Sultan Hanım dedi, bir senede kazandın dedi. Ben bir ayda kazanıyorum dedi.
Vallahi eğer öyleyse bizim sırtımız hayatta geri gelmez.
He.
He baba. Yani sizin sırtınız yere gelmeyecek diye benim her gece sırtım yere geliverecek.
O ne demek şimdi kızım ya?
E ne demekse o demek. E ben sevmiyorum, zorla evlendirip durunuz. E ben evlenince her gece sırtım yere geliverecek işte.
Şişt, kız bana bak. Akşam akşam kendini bana dövdürtme. Seni kendi ellerimle parça parça ederim.
Yürü eve. Yürü yürü.
Yürü.
Ya otur Yusuf'um, kurban olurum, otur otur.
Tövbeler olsun ya.
Allah canını almasın ya. Bu ne ya şimdi? Allah'ım bütün kader bana bütün her şeyini ilmek ilmek bugün örüyor herhalde. Bu nedir başıma gelenler ya? Lan. Aç canını. Lan vallahi çıkmıyor ya bu. Allah!
Ne oluyor lan?
Allah! Tek bulamıyorum. Kumanda elimden kaçtı bir yerlere.
Sustur lan şunu, sustur.
Ya.
Ne edip durun lan sen?
Burada bu, boş beşikle konuşup durup tek başıma. Ne beşikle konuştum bayağı da. Kumanda.
Gece gece ne edip durun lan sen? Sustur şunu lan, sustur.
Ya Nurten üstüme gelme gözünü seveyim ya. Zaten psikolojik ben, ben bitmiş durumdayım. İyice bitirme beni Nurten ya. Ya bu ninni beni iyice bitirdi. Tamamen bitti psikoloji. Ben bittim ya.
Gel bir.
Ben bittim ya.
Gel bir. Gel, kıyamam ben sana.
Kız o ne?
Ne öyle?
Ya bu nedir bu başımıza gelenler? Göğsünde kitle var göğsünde böyle. Büyük kitle var göğsünde. <laughs> Orada
Nerede var lan?
Orada orada geldi kulağıma geldi elma kadar.
Nerede lan?
Orada da kitle var orada.
Var lan burada burada.
Kitle var orada.
Ne?
Aa, o ne ya? Allah canım.
Allah canını almasın lan.
Kumandaymış bu. Ödümü hala koparttın ha.
Şu ninniyi kapat gözünü seveyim ninniyi kapat.
Dur bakayım. Hangisi lan hangisi göremiyorum ben.
Ya o bebe alarmı Nurten.
Ay!
Ne oluyor lan? Ha?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuna.
Ay yangın var! Yangın var lan!
Ne oluyor lan? Anam yanıyoruz, yanıyoruz. Oy!
Bünyamin sustur lan şunu sustur.
Nurten. Nurten takılı kaldı komando ne yapayım yani? Şey yapmıyor.
Ev yanıyor lan, ev yanıyor. Yangın nerede lan? Ha? Bana bak, yangın nerede lan? Ha?
Ya baba ne yangını? Bünyamin eniştemin alarmı o. Hem bizim evde yangın alarmı mı var?
Haklısın lan, o da doğru ya.
Sustur lan, sustur lan, sustur.
Ya kız ne yapayım? Komando takılı kaldı Nurten.
Ay komando.
Ne oluyor, ne oluyor lan? Ha?
Ya.
Sustur lan şuna, sustur.
Ya kayınbaba komando takılı kaldı. Şey yapmıyor.
Tövbeler olsun ya.
Buna...
Anam açılmıyor lan. Kaldım burada. Ne yapacağım şimdi ya? Ay. Ay. İmdat! Ay! Anam! Anam! Ay! Ay! Yandık anam, yandık, yandık. Ne yapacağız lan? Ay! Ne? Ne yapsam? Eh? Oy!
Dur bir dur.
Çıkar lan. Çıkar, çıkar, çıkar.
Hele şükür lan.
Ay! Atlıyorum.
Bir şey düştü lan.
Büyük bir şey düştü ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç geç geç.
Ne oluyor be?
Enişte şey düştü şey.
Ya yavaş, Buffalo süresi gibi nasıl bir ailesiniz ya?
Kamuran düşmüş lan.
Abo.
Kız.
Ay. Ay. Ay iyiyim ben, iyiyim. Oh, oh, çok şükür. Siz ne duruyorsunuz orada? Ev yanıyor, ev tutuldu.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya.
Bünyamin.
Nurten.
Bünyamin. Bünyoşum. Hı? Hani kalk kahvaltı yapıveren birlikte olur mu? Hı?
Tamam Nurten, tamam kalkacağım dur.
Hadi lan, vallahi korkuyorum bak ha. Sonra Allah korusun başka bir yerinden bir şey çıkıverir. Ben sensiz ne yaparım bilmiyorum.
Tamam toparlayacağım Nurten.
Hı.
Ama Nurten yani çok büyük şoka girdim ya. Şokların içine düştüm yani. O şoklardan inşallah çıkacağım bugün, kurtulacağım, kalkacağım tamam.
Tamam. Hadi kalk. Hadi canım kocam benim. Kahvaltı yapıveren.
Tamam Nurten git ben geleceğim hadi tamam. Tamam.
Hadi gel. Tamam.
Tamam.
Şunlardan azıcık acele mi?
Acık acık verdim. Ya koyayım ben sana.
Dur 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 dur.
Koyayım.
Ha?
Koyayım mı sana? Hah getir kızım getir.
Şş, Bünyamin gelmiyor mu?
Baba.
Ya bu baba olay onu çok etkileyiverdi. Bunalıma giriverdi Bünyoş'um benim.
Ya haklısın. Çocuğun psikolojisi bozuldu. Ne yapsın garibim? Bir dünya para harcayıverdi bebek için değil mi?
Hmm, harcadı vallahi.
Bak aklıma ne geliverdi.
Ha ne geldi?
Ana sen bu çocuğu doğru ver. He, abamlar da büyütüversin.
Ha bak bu çok iyi fikir ya. Çok iyi fikir. Neden benim aklıma daha önceden gelmedi ki bu? Daha önceden geleydi seni başka birilerine verirdik. Sen de o başka birilerinin başına bela verirdin değil mi?
Ya of baba ya. Hep fikirlerimle dalga geçiyorsun ha.
Kız gerizekalı. Çok konuşup da benim sinirlerimi zıplatma. Zaten çok kızgınım sana. Bana bak. Sen o doktorla hele bir evlenme. Bak o zaman görürsün gününe.
Buyur baba.
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Hoş
Oo, hoş
Hoş geldiniz.
geldiniz.
geldiniz, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Aynı zamanda da afiyet olsun.
Buyurun, buyurun, beraber olsun, buyurun.
Aa, ben yaptım o işi çoktan.
Buyurun.
Eh, ama hadi bir çayınızı içeyim.
Ver ver kızım çay ver, çay ver.
Enişteme koyuvermiştim.
Heh, Bünyamin'in bardağı bu. Buyurun. Temiz.
Aa, aa. Bünyamin demişken. Bünyamin'in durumu hiç iyi değil.
He ya.
Ben de ne yaptım? Sağlık hizmetini buraya ayağınıza getirdim.
Ay, Allah razı olsun sizden, Allah razı olsun.
Sağ olun, eksik olmayın. Vallahi sabaha kadar ağladıydı.
Ya.
Ya ya. Bünyamin'i bu psikolojiden çıkarmak lazım. Ben de bu yüzden buradayım.
Lan yeter Bünyamin ya. Bunalım bunalım nereye kadar ya? <laughs> Vallahi da uyku kendime getirdi ya. Moralmanları yüksek tutup şu bebe işini hemen bir kere de bitirmem lazım. Gerçekten bak. Ne yapak? Gıdaya dikkat, spora devam o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur derler. Bir, iki, dört, bir, hadi. İki, üç, dört, altı, yedi. Anam beş nerede? Altı, yedi, sekiz, kıta dur. Şaka. Hop. <laughs> Dur vallahi nasıl enerjikim ya. Anam.
Kızım, Bünyamin'i bir çağırıver istersen. Ha? Doktor hanım beklemesin.
Tamam ana. Hı. Çağır ver. Hah, Bünyamin.
Anam aynı bastık ya.
Aa, ne oluyor lan? Allah Allah.
Ah işte işte. İyi insan ne yapar lafının üstüne gelir.
Ne oluyor lan buna?
Bilmiyorum baba, anlamadım.
Kızım, koş git çağır, koş. Bu çocuk hiç iyi değil, hiç.
Allah Allah.
Haydi haydi.
Bünyamin. Bünyamin.
Nurten?
Ne oldu senin? Hı?
Vallahi kendimi hiç hissetmiyorum. Nurten iyi değilim ya. Kalkamıyorum hiç.
Bak Aynıma Hanım gelmiş seninle konuşmaya. Hadi geliver sen de.
Nurten'cim kalkamıyorum diyorum, kalkamıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Psikolojim daha çok bozuk, kalkamıyorum ya.
E hani geldin hoplaya zıplaya masaya doğru, ne oldu öyle dönüverdin?
Yani ne bileyim Nurten, o anda öyle iyi hissettim de yanlış alarmmış o. Şey oldum yani, birden kendim tekrar götüleştim. Bir de Nurten bu kadın gerçekten deli ya. Vallahi deli o kadın. Ben o kadın istemiyorum ya.
Deli değil lan. Deli doktor değil mi? Deli değil.
Ya Nurten ben daha ne diyeyim anlam, üstüme gelme rica ederim. İyi hissetmiyorum kendim. Bağırttırma evin içinde Nurten.
Tamam ısrar etmiyorum lan.
Teşekkür ederim, sağ ol hadi.
Rica ederim. Bünyüşüm benim. Hemen toparlan gel hadi.
Yapma Nurten, tamam hadi.
Hadi.
Yandım ya.
Ne oluyor lan? Ne oldu kızım buna?
Vallahi bu, bu durumu çok kötü ya Bünyoş'umun.
Vah vah vah.
Ya Anne Hanım siz bir konuşsanız onunla. Sizinle konuşunca iyi oluyor o.
Tabii tabii. Şu an kendisi mevki olarak evin neresinde?
Yatak odasında.
Tamam. Haydi. Çiçeklerimle ben gideyim. Çiçekler insan ruhunu açar. Psikolojisine iyi gelir.
He tabii tabii.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun. Oh, yavaş yavaş. Topuklarla.
Heh. Bura bura gelin. Gel. Bu oda.
Evet. Şimdi sen lütfen dışarıda bekle. Hatta bahçede. Çünkü ben hastamla özel olarak konuşacağım.
Bahçede.
Evet. Haydi Nurten.
Eh, gideyim o zaman ben dışarı.
Lan deliye bak ya, buralara kadar gelmiş ya. Bu gitmeden hayatta çıkmam yataktan. Efendim Nurten. Oğlum kız.
Nurten değil, ben. Aynıma.
Lütfen çıkar mısın? Ateşli barut yan yana durmaz derler. Çık şuradan, ne yapıyorsun ya? Benim mahremim şurası. Çık şunu.
Konuşmamız lazım Bünyamin. Konuşmamız lazım ve dün geceyi nihayete erdirmemiz lazım. Kokla.
Ya.
Kokla.
Vallahi da çığlık bağırayım imdat diye bağırayım çığlık atarım ha.
Hayır, hayır. Sen bağırırsan ben de bağırırım. Benim sesim yok mu? Ben sana mecburum bilemezsin Bünyamin. İçime ey ruh gibi girdi bir kere bu sevda.
Vallahi bu deli bu ya. Deli bu. Vallahi da deli.
Dur, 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 dur.
Dur çekme, ne yapıyorsun?
Hemen beni yanlış anlama.
Nasıl yanlış anlamam? Elinde çiçeklerle falan benim mahrem odama girdin yani. Bak yapma, ben karımı çok seviyorum. Ben Nurten'den bebe yapacağım yani. Hem sana ne bunlardan, gözümü seveyim ya. Bir insan böyle şarkı söyledi diye aşık olunur mu bir insana yani?
Olur mu? Olur. Bal gibi olur. Olundu. Du.
Dur.
İşte ben de bunu anlamaya çalışıyorum. Bunu analiz etmeye çalışıyorum.
Ya anlasan olur, anlamasan ne olur yani? Ben karımı seviyorum lütfen ya.
Sev, sev. Sevmek ne güzel. Karını sev. Karını sevmekte serbestsin.
Allah Allah, çattık bir sıyrağa da, bu nedir ya bu?
Bak, ben şu an ne yaşadığımı tanımaya, tanımlamaya, tanı koymaya çalışıyorum. Evet, biliyorum. Sen evli bir erkeksin. Benim sana aşık olmamam lazım. Ama kendimi kendim tutamıyorum.
Şey düşünmüyorum yani. Ben de yani kendimi tutamazsam falan hiç aklına gelmedi mi öyle bir şey? Yapma, gözünü seveyim ya. Bak burası benim mahrem odam yani. Benim evimdesin şu anda. Lütfen çık şeyden yani. Odadan çık, hatta terk et, köyü de terk et. Gözünü seveyim.
Ah, ah bana böyle şeyler söyleme. Çünkü ben platonik bir sevda yaşıyorum. Platonik bir platformdayım. Senden karşılık beklemeden. Hayır, hayır. Bak, ben sana bunu Ne yapmayabilirdim? Ben sana bunu söylemeyebilirdim. Ama ne yaptım? Ne yaptım söyledim. Çünkü neden? Neden de? De, neden de?
Ne, ne de ne de neden?
Çünkü şaşkınlıkla ağzımdan kaçtı. Hı. Hem sen biliyor musun? Bu benim çok sıklıkla yaşamadığım bir olgu.
Sıklıkla yani önüne her gelene aşık mı oluyorsun sen? Ben anlamadım ya.
Hayır, hayır. Ben önüme gelene aşık olmuyorum. Önüme gelen bana aşık oluyor. Yani genelde hastalarım bana sevdalanırdı ama şu an doktor hastasına sevdalandı. Ama bu normal, normal. Çünkü sen o kadar yakışıklı, o kadar çarpıcı, o kadar duygusal ve bir o kadar da baby. Ay ne kadar harika bir erkeksin ki aklım başımdan uzaya gitti.
Vallahi doğru. Ya bak neyse gözünü seveyim bak. Başımıza bir iş gelmeden buradan çıkalım. Hadi bak gözünü seveyim bak şeytan doldur lütfen. Hadi.
Peki, peki. Haydi çıkalım platonik sevdiceğim. Haydi ben senden mm-mm, çocuk istemiyorum. Çünkü, çünkü,
Ne ya?
çünkü ben bakireyim. Yetersiz bakire.
O ne ya?
Evlenmeden çocuk mm, olmaz.
Yetersiz bak. Neyse abi tamam. Duymamıştım. Hadi çık gözünü seveyim hadi al çık.
Haydi çıkalım.
Dokunma yok, te, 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 temas, te, temas yok. Dokan, dokanma tamam dokanmadım.
Dokanmadan, dokanmadan ama çiçeğimi al bari.
Ne? Tamam bunu alırım.
Bak, odanın dizaynıyla ne kadar yakıştı.
Hı.
Ah,
Sen şunu oradan, oradan git de tamam.
ah.
Alırım. Allah nasıl?
Ne yaptın?
Çiçekleri suya koydum ya işte.
Aferin, aferin.
Nasıl geldiler? Niye geldi mi?
He, çok iyi geldi Nurten. Şimdi de çok iyi gidiyor.
Ha, iyi.
Değil mi doktor hanım? <laughs> Ne demişler? E, hastanın ziyaretinin kısası makbul demişler.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ben de bir ruh hekimi olarak buna katılıyorum. Ve ne yapalım? Tekrar görüşelim. İyi günler.
İyi günler. Yine gelin, yine gelin. Bekleriz.
Geç içeri. Geç. Allah aşkına geç. Hadi geç geç geç.
Ne oldu lan?
Ya sen gözünü seveyim şuna yine gelin falan değil mi? Bir daha gelir vallahi ya.
Aa, ne oldu lan? Rahatlatmıyor muydu seni bu doktor? Ne oldu şimdi?
Ya Nurten rahatlatıyor rahatlatmasına da bu sonradan böyle zaman geçtikten sonra bu deli gibi oluyor. Bu deli deli yani bu.
Hakikaten haklısın. Doktor etçik tuhaf.
Tabii canım. Neyse ya vallahi iyileştim de karnım acıktı ha. <laughs> Biraz bir şeyler yiyeyim ya.
İşte böyle ya, böyle ya. Azıcık düzgün olun ya. Kendi moralinizi düzeltin.
Ya
Daha çok gençsiniz oğlum. Daha çok bebeniz olur ha, değil mi? Bak bize.
Vallahi bak.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Vallahi köye kadar gelmişken sana uğramadan edemedim Sultan Hanım.
Ay çok iyi ediverdin, çok iyi ediverdin. Pek sevindim ben de. Sana bir şey soracaktım zaten.
Sor bakalım sor.
Çok merak ediyorum ben. Firat nereye gidiverdi?
Ah, ah bir de soruyorsun Sultan Hanım. Nereye gidecek? Ukrayna'ya gitti tabii. Seni Gül'le konuşurken duymuş. Sen hala Niyazi'yi seviyorum demişsin. Ya. Ah öyle içerlemiş ki ondan öyle ansızın gitti işte.
Ne edeyim gari, gönül ferman dinlemiyor biliyor musun? Ama sana şunu diyeceğim ki, bak doğruyu söyleyeyim gari. Karşımda birdenbire Firat'ı görünce yüreğim pir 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 ediverdi. Ama sonra anlayıverdim. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Zaten zamanında öyle olsaydı elini verirdik değil mi? İşte kader bu kadarmış. Kısmet kısmet.
Sultan Hanım, bak bir bunalıma düştüysen, bir strese girdiysen insanlık hali. Söyle bana, çekinme. Ben senin yanındayım. Hem ben de senin bir torunun sayılırım artık değil mi? Değil mi?
<laughs> Hiç merak etme gari. <laughs> Öyle bir şey olursa hemen seni ararım ben. Hiç merak etme. <laughs>
Ara ara. Hem biliyor musun?
Heh.
Ben belki bu köye daha sık gelip gideceğim. Geldikçe sana uğrarım.
Abo. Ev mi su verdin buralarda sakın?
Ev değil, ev değil. Ben tutuldum ben. Ben kendim tutuluverdim. Aşık oldum. Sevdalandım.
Kime aşık oluverdin?
O artık bir süre bende sır. Ama belki gün gelir de bu sırrımı kamuoyuna açıklarım.
Ya da belki senin gibi ben de yalnız bir başıma o erkeği bekleyerek yaşlanabilirim.
Vah vah. Kara sevdam oluverdin sen de.
Ah Sultan Hanım ah, hem de ne kara sevda. Biliyor musun? O erkeğin başka bir sevdiceği var.
Evli mi yoksa?
Boş ver, boş ver.
Aman kızım. Aman diyeyim sana. Sakın aman aman. Aman karaçalı gibi girme evlilerin arasına gari. Sevdaların arasına girme kızım. Aman aman günah çok günah.
<laughs> Yok Sultan Hanım, yok. O hiç benim tarzım değil. Ama elimde de değil. Gönül ne yapmıyor? Ferman dinlemiyor işte. Ah ah neyse. Haydi ben kaçayım. Kahve için teşekkür ederim. Kırk yıl hatırı bende. Haydi. Huzurlu günler sana.
Gülü gülü kızım gülü gülü. Abo aklımı iyice karıştırıverdi bu kız be.